Ermenistan, Azerbaycan'ın Berde kentinde adeta katliam yaptı sevgili seyirciler. Füzelerle hedef alınan kentte 21 kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda yaralı var. Ermenilerin saldırıları sürerken Azerbaycan ordusu işgal altındaki topraklarını kurtarmaya devam ediyor. Bölgeye çeviriyoruz hemen kameralarımızı. Bülent Çulcuoğlu saldırıların gerçekleştirdiği bölgelerden bize son bilgileri aktarıyor. Elindeki bilgileri paylaşmanı isteyebilir miyiz Bülent Çulcuoğlu?
Canan Reçber, evet maalesef Ermenistan ordusu sivil katliamı yaptı. Sivil yerleşim yerlerine düzenlediği misket bombalı Smerç tipi füzelerle 21 sivili katletti ve 70'e yakın yaralı var. Yaralardan durumu ağır olanlar var çünkü hayatını kaybedenlerin sayısının artmasından endişe ediliyor. Kameraman arkadaşım Memiş Akçam'la birlikte işte o yıkımın en fazla olduğu ikinci noktadayız. Çünkü Ermenistan ordusu Berde şehir merkezinde iki noktaya saldırı düzenledi. İlk noktada hayatını kaybedenlerin sayısı 7, ikinci noktada hayatını kaybedenlerin sayısı ise 14. En fazla şu anda bu bulunduğumuz noktada sivil can kaybı oldu. En fazla yıkım bu noktada. Bakın ekranlara geliyor şu anda birçok araç zarar gördü. Birçok iş yeri de kullanılmaz hale geldi. Ermenistan ordusu tarafından Smerç füzelerin içerisine yerleştirilen kullanımı yasak misket bombalı saldırının işte ayrıntıları bakın ekranlara geliyor ki özellikle son 24 saat içerisinde Ermenistan ordusu tarafından Smerç füzeli düzenlenen saldırı sayısı 15'e yükselmiş durumda. Son günlerde özellikle Smerç füzelerin içerisine yerleştirilen kullanımı yasak misket bombalarıyla saldırmaya başladı Ermenistan ordusu. Dün Berde'nin Karayusuflu köyüne düzenlenen saldırıda 5 sivil hayatını kaybetti. Biri bebek bunlardan. İşte bugünkü düzenlenen saldırıda ise hayatını kaybedenlerin sayısı 21. 2 günde düzenlenen misket bombalı saldırıda 25 sivil hayatını kaybetmiş oldu. Bakın yani o misket. Bakın şu anda ekranlara geliyor. Yani o şarapnel parçalarının, misket bombası parçalarının ve Smerç füzesinin parçalarının savrulduğu o şarapnel parçalarının verdiği işte etki, gerçekten büyük bir yıkım var. Burada birçok iş yeri zarar görmüş durumda. Her iki noktada 30'dan fazla araç ve toplam 90 iş yeri zarar görmüş durumda. Bu Ermenistan'ın düzenlediği saldırıda burada aslında bir insanlık suçu var. Burada bir savaş suçu var diyebiliriz. Çünkü kullanımı yasak olan misket bombaları artık Ermenistan ordusu şu anda sahada kaybettikçe adeta sivillerden intikam alırcasına maalesef bu saldırıları düzenliyor. Evet bakın karşıda yine vurulan iş yerleri var. Hemen tabii Şu anda Ermenistan'ın bu yani sivillere yönelik saldırısının nedeni sahada kaybetmesi dedik. Azerbaycan ordusu ilerleyişle birlikte şu anda 13 yerleşim yerini daha işgalden kurtardı. 13 yerleşim yeri daha işgal altındaki Dağlık Karabağ'da kurtarılmış oldu. Bunlar önemli yerler çünkü Azerbaycan ordusunun şu anda işgal altındaki Dağlık Karabağ'da ilerlediği hem Gubatlı bölgesi hem de Cebrail bölgesindeki köyler var. Bunlar Laçin koridoruna doğru ilerleyiş var ve o ilerleyiş güzergahında 13 köy daha işgalden kurtarılmış oldu. Böylece 27 Eylül'den bu yana işgalden kurtarılan yerleşim yeri sayısı 184'e yükselmiş oldu. 184 nokta işgalden kurtarılmış oldu. Bunlardan 4'ü şehir, 3'ü kasaba. Evet, şu anda bölgede maalesef Ermenistan ordusunun işte neden olduğu yıkımı ekranlara getirdik. Smerç füzeleriyle düzenlediği saldırıda 21 sivil hayatını kaybetti. 70'ten fazla sivil yaralandı ancak Azerbaycan ordusu hem Ermenistan askerlerini etkisiz hale getiriyor hem de işgal altındaki Dağlık Karabağ'da ilerleyişini sürdürüyor.